Kanun değişsin, yolsuzluk davaları T V'den canlı yayınlansın. Talebi ilk önce C H P Genel Başkanı Özgür Özel dillendirdi. Baklava kutularına konulan avro görüntüleri inden öncesine ait bir talepti. Bu kadar net rüşvet görüntüleri yayınlandıktan sonra da talebinden vazgeçtiğini sanmıyorum. C H P'li seçmeni kandırmanın, biraz daha oyalamanın başka bir yolu bulunmuyor. Çünkü Salı günkü Milliyetçi Hareket Partisi grup toplantısında Sayın Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanı'nın bu talebini makul bulduğunu belirtmesi ve ardından da son aşama olarak dün, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın aynı konuda, duruşmanın canlı yayınlanmasına sıcak baktığını belirtmesi, benim de bu konudaki ümitlerimi yeşertti. Ancak hemen belirteyim, bunun için bir kanun değişikliği gerekli. Duruşma salonlarından görüntü alınmaması, yayın yapılmaması kuralı, adil yargılanma ilkesi gereği getirilmiş bir düzenlemeydi. Ancak kamu menfaatinin yüksek düzeyde olduğu, toplum ilgisinin zirve boyutta olduğu, sanıkların da onay verdiği dava duruşmaları için televizyonlardan canlı yayın yapılması, bence de mümkün olmalı. Sanık kendisine güveniyorsa, hele hele bir mağduriyet yaşadığını iddia ediyorsa, duruşmada yapacağı savunmayı, sadece salonun alabileceği sayıda insanların değil, çok daha geniş kitlelerin canlı olarak duymasını öğrenmesini arzu ediyorsa, yargılama televizyonlardan yayınlanmalı. Duruşmaların aleni yapılması kuralı da, aslında televizyondan canlı yayın yapılmasına onay veren evrensel bir ilkedir. Tabii ki bu noktada, yeni bir düzenleme yapılması, tartışmaları bitirmeyecektir. Salona kaç tane kamera konulacağı, görüntülerde sanıkların ve avukatlarının mı yoksa savcı ve mahkeme heyetinin de mi çekileceği, dava dışı konuşmalar yapıldığında yayının kesilip kesilmeyeceği, savunma adı altında suç niteliğinde tehditler savrulduğunda yayına devam edilip edilmeyeceği gibi yeni tartışmalar da olacaktır. Biz isterseniz, bu teorik tartışmaları bir kenara bırakıp, somut konuya dönelim. Somut konu neydi? İstanbul Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma ile, Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğu olarak nitelendirilen Ekrem İmamoğlu suç örgütü sanıklarına, onlarca suç isnadında bulunuluyor. İ B B eski başkanı Ekrem İmamoğlu ve halen arkasında duran partisinin üst düzey yönetimi ise, isnatların haksız olduğunu, işlenmiş herhangi bir suç bulunmadığını savunuyorlar. Gazeteler, televizyon ekranları, tabii ki yargılama yapılan yerler değildir. Ama ben isterdim ki, yargı makamlarının da önünü açacak şekilde, hem isnatlar, hem de o isnatlara getirilen tüm savunmaları, objektif şekilde hem gazetelerde haber yapabilelim, hem televizyon ekranlarında tartışabilelim. Savcılığın isnatlarına karşı, Ekrem İmamoğlu ve etrafındaki isimlerin bugüne kadar yaptıkları somut bir savunma, ben göremiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun avukatlarının bir tanesi bile, isnatların tartışıldığı bir televizyon programına çıkıp, şu iddia, şu sebeple yanlıştır, gerçeğe aykırıdır dediğini ben görmedim. Sadece haksızlığa uğradıkları yönünde genel bir açıklama yaparak, konuyu örtbas etmeye çalışıyorlar.
Bu çerçevede, Ekrem İmamoğlu ve suç örgütüne ait diğer isimlerin yargılamasının, televizyonlarda canlı olarak yayınlanmasına ben de destek veriyorum. Bakalım Ekrem İmamoğlu ve suç örgütüne üye diğer mensupları, iddialar karşısında hangi savunmaları yapacaklar? Gerçekten ben de merak ediyorum. Özgür Özel baklava kutusu içerisindeki avroların görüntüsüne, kaynar sular başımdan aşağıya döküldü değerlendirmesi yapmıştı. Samimi kanaatimi söyleyeyim. kırk yıllık hukuk tecrübeme ve otuz beş yıllık gazetecilik tecrübeme dayalı olarak söylüyorum. Baklava kutusu içerisindeki avro görüntüsüne, sanıklar bir savunma getirebilirler. Hatta iddialı bir şey söyleyeyim. Bunu tecrübeme dayalı olarak aktarıyorum. Baklava kutusu içerisinde avrolarla yakalanan belediye başkan yardımcısı, ceza hukukunun ispat kurallarının sıkı şekilci mantığı çerçevesinde, kamu vicdanında mahkum olsa bile, mahkemece beraat ettirilmesi teorik olarak mümkündür. Şu ana kadar basına intikal etmedi, başkan yardımcısının odasına konulan kameraların, ceza hukukunun emrettiği sıkı şekil şartlarına uygun olup olmadığı noktasında yapılacak bir savunma, o görüntülerin delil olarak kabul edilmemesi sonucuna mahkemeyi götürebilir. Kamera görüntülerini hariç tuttuğunuzda, diğer delillerle rüşvetin ispatı mümkün değil ise, C H P'li belediyenin başkan yardımcısı, şaşırmayın ama, beraat edebilir. Ama, Ekrem İmamoğlu'nun, belediyeden ihale kazanan Ali Nuhoğlu isimli müteahhitten, bir nokta beş milyar Türk lirası değerindeki iki villayı, on milyon Türk lirası bedelle satın aldığına dair bilgiler, hiçbir şekilde izah mümkün olmayan suç delilleridir. Kamera kayıtlarının, ceza hukukunun şekli kurallarına aykırı olma ihtimaline dayalı geçersizliğini savunma usulü itirazını, Ekrem İmamoğlu'nun yapabilmesi mümkün değil. kırk yıllık hukukçu, otuz beş yıllık gazeteci kimliğimle söylüyorum. Benim gözümde, Ekrem İmamoğlu'nun aile şirketinin, bir nokta beş milyar Türk lirası değerindeki iki villayı, İ B B'den ihale alan Ali Nuhoğlu'nun şirketinden on milyon Türk lirası bedelle satın alması, baklava kutusundaki avro görüntülerinden çok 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 daha kesin rüşvetçi irtikap delilleridir. Onun içindir ki, siz baklava kutusundaki avroları, C H P'li belediyenin başkan yardımcısı nasıl izah edecek diye merak ederken, ben o görüntülerin, usul kurallarını arkanıza alarak, bir iki atakla boşa çıkarılma ihtimalini öngörebiliyorum. Ama, Ekrem İmamoğlu'nun iki villa ile ilgili somut iddiayı, nasıl boşa çıkarabileceğini, mümkün değil, ihtimal dahilinde görmüyorum. Okyanusun ortasına düşen kişinin çırpınışları çerçevesinde, sonradan işi kılıfına uydurma sadedinde, bir arabuluculuk numarasına başvurmuşlar. Ama pislik, paçalarından aşağıya akıyor.
Satış tarihinden on ay sonraki arabuluculuk müracaatında, sözümona satıcı şirket, resmiyette bir nokta beş milyar T L'lik iki villa on milyon T L'ye satılmış gibi görünse de, aslında kendi aramızdaki anlaşmada gerçek değer yüz milyon Türk lirası civarındadır diyor. Ama bu iddiasını, tarihi tasdiklenmiş satış günündeki bir belgeyle ispatlayamıyor. Kaldı ki satıcı şirket yetkilisi itirafçı oldu ve tam da savcının önceden hazırladığı suç isnadındaki anlatımla paralel bir şekilde, rüşvet olarak, iki villanın düşük değerle Ekrem İmamoğlu'nun aile şirketine aktarıldığını kabul etti. İşte bu süreç, tapu kayıtları, noter kayıtları, düşük miktarlı para trafiği, ilgili şirketin İ B B'den aldığı büyük miktarlı ihaleler için, diğer firmalara kıyasla çok önceden ödemelerini hem de şişirilmiş şekilde almış olması, benim nezdimde baklava kutusundaki avrolardan çok daha güçlü suç delilleridir. Hodri meydan diyelim. Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı dosyaların duruşmaları, hem Sözcü T V'den, hem Halk T V'den, hem de Akit T V'den canlı yayınlansın. Bakalım Özgür Özel'in başından kaynar sular mı dökülecek? Yoksa Özgür Özel, baklava kutularındaki avrolar ne ki, İstanbul'daki bu yolsuzluğun yanında Manavgat'taki olay devede kulak kalmış mı diyecek. Dikkat ederseniz, sadece Sarıyer sırtlarındaki iki villa üzerinden Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluğunun, Manavgat'taki baklava kutusundaki avroları kat kat aşan suç isnadı olduğunu söylüyorum. O iki villaya, Murat Ongun etrafında dönen, üç yüz elli bin Türk lirası aylık gelirin izahındaki zorluklar, dört yüz elli bin Türk lirası aylık kirası olan villada yaşıyor olmanın arkasındaki rüşvet çarkı, Ekrem İmamoğlu'nun yirmi sekiz yaşındaki oğlunun milyonlarca liralık yurt dışına para transferleri, bir medya şirketindeki şahsın İ B B'den aldığı ihale bedellerinin her birinin ödeme tarihinin ertesi günü, İmamoğlu Anonim Şirketi'ye yaptığı para transferleri ve daha nis nis somut olaylar. Duruşma salonunda hakim tarafından Ekrem İmamoğlu'na sorulduğunda, tabloyu tahmin edebiliyorum. Hakim Bey, ben Cumhurbaşkanı adayı olduğum için bana bu isnatları yaptılar. Hukukçular bu savunma tarzına alışıktırlar. Sanık sorulan soruya asla cevap vermez. Kendisinin ne kadar iyi bir insan olduğunu, kendisine haksızlık edildiğini, masum olduğunu söyler. Ama asla suç olarak nitelenen olayın nasıl yaşandığını anlatmaz. İki villanın on milyon T L'ye nasıl alınabildiğini Ekrem İmamoğlu asla izah etmeye bile çalışmayacaktır. Çünkü bunun izahı mümkün değil. Bu konuya hiç girmeden, ben masumum, Cumhurbaşkanı adayı olduğum için suçlanıyorum diyecek ve bununla beraat edebileceğini zannedecek. Oysa bu tür savunmalarla ömrünü cezaevinde geçiren binlerce sanık, Ekrem İmamoğlu'nun şu an bulunduğu cezaevindeki odasının hemen yakınlarında somut örnekler olarak bulunuyorlar. Duruşmaların canlı yayınlanmasının belki tek sakıncalı noktası da işte burası. Sanık somut olaya izahat getirmeyecek, haksızlığa uğradığını söyleyecek, hakim tekrar tekrar suç niteliğindeki eylemin izahını soracak, yeniden önceki soyut savunmalarını tekrarlayacak.
Hakimin, sanığa karşı adeta kendi kanaatini de izhar edecek şekilde, sorduğum soruya cevap vermiyorsunuz. İki villayı on milyon T L'ye nasıl aldınız? Ben de gitsem iki villayı on milyona, yirmi milyona hatta yüz milyona alabilir miyim? Şeklinde bir soruyla sanığı rezil edecek bir sorgu tarzı, ceza usul hukukumuzda kabul görmediği için. Duruşmayı televizyondan izleyen vatandaşlar, tamam canım savunmasını yaptı işte, Cumhurbaşkanı adayı olduğu için haksız isnatta bulunulmuş. Sanık bunu anlattı. Hakim de bir şey demedi. Demek ki beraat kararı verecek sonucuna varabilirler. Tecrübeli hakimler, sorulara yanından dolaşarak cevap verildiğini tespit ederek, mahkumiyet kararı verdiğinde de şöyle algı oluşturulacak. Ekrem İmamoğlu suçlamaları bir bir çürütmüştü. Ama bağımsız olmayan mahkemelerde yine mahkumiyet kararı verildi. Dolayısıyla duruşmaların televizyonlardan canlı yayınlanmasına evet diyorum. Ama fonlanmış medya organları vasıtasıyla yapılacak algı operasyonlarına da tedbir alınması gerektiğini şimdiden hatırlatıyorum.